<laughs> Allah'ım yarabbim. Oo, hoş geldin evlat, nasılsın?
İyiyim dede. Bayramın mübarek olsun.
Oo, el öpenlerin çok olsun evlat. Al bakalım evlat, bunu senin için biriktirdim.
Dede, dede, dede bu çok az değil mi?
Ya neyine yetmiyor ya, onunla neler alırsın ya.
Oo dede selamünaleyküm, ne yapıyorsun?
Aleykümselam evlat.
Bayramın mübarek olsun.
Senin de bayramın mübarek olsun evlat. El öpenlerin çok olsun, aferin. Al bakalım evlat, bunları harçlık yaparsın.
Dede ama bunlar çok az.
Ya yavrum neyine yetmiyor onlar? Aa, şu bizim köydeki Muratlara bir mesaj atayım ya, aklıma geldi. Aa, Cevdet buraya gelsene.
Efendim dede.
Ya yavrum ya, şu şeylere bir mesaj atmayı öğretir misin lütfen ya? Hadi bakalım.
Dede bak ne yapacaksın biliyor musun? Mesajlara gireceksin. Ondan sonra da bak şuraya tıklayıp arkadaşlarına tıklayacaksın.
Evet.
Ondan sonra da yazacaksın ve göndereceksin, o kadar.
Ya yavrum ben bir şey anlamadım ya.
Dede nasıl anlatayım yani daha? Ahmet!
Buyur dede, ne oldu?
Bana mesaj atmayı göstersene.
Mesaj atmayı mı? Dur ver göstereyim. Şimdi dede telefonumuzu açtıktan sonra burada CMD dosyası var. Bu dosyaya gireceğiz dede. Sonra burada JavaScript dili var. Bu script dilini seçerek bir kod yazacağız. Ama bu kodun işte bu kadar dede, yani çok basit ya.
Ya ben şimdi senin neyini anlayayım yani?
Dede nasıl anlatayım daha, Allah'ım ya Rabbim. Ne kadar basit olduğunu anlattım işte, neyi anlamıyorsun ya? Al yazarsın sen. Hatice o fasulyeleri pişir, tamam mı? Akşama yeriz. Rüyamda da Allah rahmet eylesin eski karımı gördüm. Nerede benim şu dişlerim ya? Aa, belime de bir ağrı girmiş. Oğlum ya bu çocuklar manyak mı ya? Burayı şarj aletleriyle dolduruyorlar ya. Kafayı yiyeceğim ya. Tövbe bismillah, benim dişim nerede lan? Belim ağrıyor. Dişlerimi bulmalıyım. Aa, şu belimden artık bıktım. Aa, ağrıyıp duruyor. Oğlum benim dişlerim nerede lan? Lan bu ne? Lan dişim yok. Aa, sizin kablolarınıza ben...
Dede işler nasıl, ne yapıyorsun?
Oğlum sen işleri bırak da şu hale bak ya. Biz dedemizin yanında titrerdik ya.
Dede ne yaptın ki?
Tövbe tövbe ya. Görmüyor musun nasıl oturuyorsun ya? Biraz edepli otur ya. Dede senin işler nasıl? Ne yapıyorsun ya? İşler nasıl gidiyor?
Onu boş ver dedi. Biz dedemizin yanında titredik. Bu oturuş ne ya? Allah Allah Allah.
Ya tamam dede, bir şey yapmadım ya.
Salli ala ya.
Aa, günaydın dede, ne yapıyorsun?
Günaydın evladım, kahvaltı hazırladım, gel yiyelim.
İyi dede de bu zeytin kime yetecek?
Oğlum bizim zamanımızda bu yoktu. Otur ye. Günaydın dede ya.
Oo, günaydın evladım. Ben de dedim yani yavrucuğuma şöyle bir güzel bir kahvaltı hazırlayayım dedim.
Dede biz bununla nasıl doyacağız?
Oğlum bizim zamanımızda bunlar da yoktu ya. Al şunu sen al, otur bakayım hadi bakalım.
Yeter ya. Dede artık yapma.
Ya dede yapma artık ya.
Oğlanlar horlamıyorum ki. Ahmet evladım.
Bozuk paraymışım gibi harcadın beni. Senelerce bekledim.
Süngerler sana feda olsun. Bir daha de. Dede biz bunlarla nasıl doyacağız de.
Bir daha de.
<laughs> Allah'ım yarabbim.